Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. T R T birin en sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncularından güzeller güzeli Deniz Baysal paylaşım yaptı. Güzellik merkezinde paylaşım yapan Deniz Baysal'ın görüntülerini sizler için video halinde derledim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Deniz Baysal ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.